Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Edinilen bilgilere göre Hakkari'de yaşayan henüz yirmi yedi yaşındaki Ahmet Işık üç gün önce Yüksekova ilçesinden uçakla Trabzon'a gitti. Neden gittiği bilinmiyor. Trabzon'da bir otele yerleşen Ahmet Işık ertesi gün uyanmayınca otel görevlileri durumdan şüphelenip Işık'ın kaldığı odaya girdi. Işık'ın cansız bedeniyle karşılaşan otel çalışanları durumu polise bildirdi. Işık'ın cenazesi otopsi işlemleri için hastaneye kaldırılırken acılı ailesi ise cenazeyi almak için Trabzon'a gitti. Işık'ın cenazesinin karayolu ile Trabzon'dan getirilip Değerli köyünde toprağa verildiği bildirildi. Işık'ın ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldığı da aktarıldı dostlarım. Sizce ne olmuş olabilir? Ahmet neden Trabzon'a gitmiş olabilir? Bu Ramazan'da böyle güzel günlerde neden ailesi bu acıyı yaşamak zorunda? Allah rahmet eylesin. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Değerli görüşlerinizi bekliyorum. Ne olmuş olabilir? Yorumlarda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Sağlıkla kalın.